Arkadaşlar bugünkü sohbetimizin konusu. Sakallı arkadaşlar ya, siyah sakallı. Ben de sakallıyım ama Allah'a şükür bembeyaz. O siyah sakallı arkadaş benden önce konuştuğu için bütün konsantrasyonum gitti. İlk konumuz e, alkollü sürücünün karıştığı kazalar. Yani bu biz olabiliriz, karşı taraf olabilir. Bu konuda bir fenomen var. Önce onu dinleyelim. Sonra bakalım.
Ben bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim.
Yani ne çekeceğimi biliyorum aslında. Sigorta konusunda işte bilinen, bilinmeyen, yanlış bilinen, çok sorulan ya da işte yok canım buradan bilmiyormuş dediğim sorular çıkıyor bazen karşıma. Bunları paylaşacağım ama bu sakallı arkadaşlar ya, siyah sakallı. Ben de sakallıyım ama Allah'a şükür bembeyaz. O siyah sakallı arkadaş benden önce konuştuğu için bütün konsantrasyonum gitti. Neyse şimdi gelelim konsantrasyonun dönmüş haline. Ne yapacağız biz?
Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu.
Videoda izlediğimiz gibi suçlu kim? Alkollü tamam o suçlu ama kanunen kim suçlu? İşte bütün bunları değerlendirmek için bir dahaki videoda bu videonun altına yapacağınız yorumlarla birlikte ya da gelecek sorularla birlikte daha güzel bir başlangıç yapacağız inşallah. Bu video bu kadar. Ben de sevmedim farkındayım, güzel olmadı ama bakalım ne olacak.
Bela da olur, yangın da olur, deprem de olur. Sel basar, su basar, fırtına da çıkar, hırsız da çalar. Gel gel.